Ne diyor bu? Ne diyor bu?
Мам, пап, я вернулась.
Siz nesiniz böyle?
Evet, bir saat sonra Brad'le buluşacağız. Baloya yalnız gittiğini bir düşünsene.
Herhalde şey diye düşünürdüm. Mutluluğu hak etmiyorum.
Ne diyor bu?
Çizimlerim nerede? Odamdan uzak dur artık baba.
Senin gibi kontrolden her an çıkabilecek bir mekanizmanın özel alanının aile kılavuzunda yer aldığını hatırlamıyorum.
5 saniyecik hassas ve duyarlı olduğum için üzgünüm, tamam mı? Bana hiç babalık yapmadın. Şimdi yapacaksan da düzgünce yap. Ben En'in yanına gidiyorum. Bu ne lan böyle?
O seni kötü etkileyen dronlarla takıldığın için cezalısın.
Ha?
Ve öğretmenine seninle baloya gitmesi için birilerini bulmasını söyledim.
Ha?
Ne haber ucube? Popüler olmaya hazır mısın?
Şık olmayı gerçekten çok istiyorum. Ama olmaz. Neden bana bunları buldurdun ki?
Kaplumbağa dede.
Bunları buldurdun ki? İşçilerden uzak durmalıyız V. Onlar için tehlikeliyiz.
Zaten etkili bir giriş Mor Ucube bizi içeri alır. Çünkü hiç arkadaşı yok. Herkesi öldürüp onun küçük kafasını patlatırız.
Ya seni millet öldür diye götürmüyorum V. C ürkünç robo yengeç şeysine dönüştü ve belki de lanetli bir malikanede büyüdük. Ne olduğumuzu bilmememiz seni hiç endişelendirmiyor mu?
Oo, içinde içinde tuta tuta zort diye sıçacaksın valla.